Önce mavi köşede yetmiş beş kilogram ağırlığında, otuz yaşında, bir yetmiş bir boyunda, profesyonel kariyerinde on dokuz maç yapıp tamamını kazandı ve rakiplerini altı kez knockout etti. Antrenörlüğünü Nasır Kandemir yapıyor. Yine köşesinde Haydar Babacan da var. Akdeniz Belediyesi Spor Kulübü sporcusu, Mersin'den geliyor sporcumuz Gülizar Kara. Ve rakibi kırmızı köşede yetmiş beş kilogram ağırlığında, on dokuz yaşında, bir yetmiş iki boyunda, profesyonel kariyerinde beş maç yapıp dördünü kazandı. Bir kez mağlup olurken rakiplerini bir kez de knockout etmeyi başardı. Antrenörlüğünü Murat Yılmaz Yener Bozkır yapıyor. Altın Kemer Spor Kulübü sporcusu, İzmirli sporcu Sevim Ada. Müsabakanın ring hakemi Sayın Şehriban Doğan yönetiyor maçı.
Karşılaşmayı Şehriban Doğan yönetecek. Kadınlarda yetmiş beş kilogramda Gülizar Kaya ve Sevim Ada karşı karşıya gelecekler değerli izleyenler.
Shake hand.
Kural hatırlatmaları gelecek Şehriban Hoca'dan.
Güzel. Kafa atmak yok. Dirsek yok. Clinch yapıp diz atmak yok. Tek diz atıyoruz. Tamam. Bir adım geriye.
Evet, son talimatlar da geldi ve artık mücadelemiz başlayacak.
Fighters.
Şimdi Nusret Hocam, yetmiş beş kilogram baktığımız zaman kadınlarda yüksek sikletlerden bir tanesi.
Evet, aslında e, benim eskiden milli takım sporcum.
Fight!
İlk ringe ben çıkarmıştım yine Öncü Fight Club zamanında profesyonel maçlarda. Çok başarılı bir amatör kariyeri var.
Gülizar mı?
Tabii. Tabii. Türkiye'nin tanıdığı bir sporcu.
Kesinlikle.
E, kilo aldı tabii ki. Bakalım ne olacak şimdi. Karşısında genç bir sporcu var.
Hocam hep söylüyoruz zaten, sikletler yükseldikçe nakavt ihtimali de artar. Bu maçta da yine nakavt ihtimali var. Bakalım neler olacak.
Gülizar, Gülizar erkek gibi dövüşür yani.
Gülizar Kaya mı?
Tabiri caizse. Diğer kızımız da genç.
on dokuz yaşında daha Sevim Ada.
Evet.
Gülizar Kaya otuz yaşında, on bir yaş daha büyük.
Gündüz sohbet ederken genç kızımızla ona Gülizar'ı biraz geçmişini anlatmıştım. Nasıl maç yapması gerektiğini de söylemiştim karşısında. Yenileceksen iyi bir sporcuya yenil demiştim yani.
Evet, bakalım Nusret Öncü'yü ne kadar dinleyecek.
Evet.
Burada Sevim Ada sağ direkt kulağa doğru isabetli. Gülizar Kaya üstüne gitti Sevim'in.
Yani hangi noktada üstüne gitmesi, hangi noktada geri adım atması gerektiğini de iyi bilen bir sporcu Gülizar Kaya.
Tecrübe var. Evet, tecrübe var.
Sağ kroşe gayet iyi geldi.
Yani üç yüz dört yüzün üstünde amatör maçı vardır yani.
Bir sağ kroşe daha ardından solda getirdi. Sağ kroşe çalışıyor şu ana kadar Gülizar Kaya'dan. Low kick. Bacağın üstüne doğru, dışa doğru. Rakibin canını yaktı.
Evet.
Kroşeler isabetli. Sol direkt gayet iyi.
Ar- arkasında Nasır Kandemir gibi bir efsane var gerçekten.
Şu ana kadar üstünlük tamamen Gülizar Kaya'da.
Evet. Ring, ring hakimiyeti onda.
Sevim'den şimdi iyi bir tekme.
Çok rahat hareket ediyor. Kontrol altında. Müthiş bir sağ direk yeri burada.
Sağ direkt geldi. Sevim sağ direğiyle gelmek istedi, olmadı. Hocam ringe çok hakim gerçekten Gülizar Kaya şu ana kadar.
Evet. Evet.
Şimdi yavaş yavaş işte roundun sonları geldiğinde Sevim biraz prese başladı.
Okey.
Unuttu. <laughs> Unuttum diyor. <laughs> İşte branş değişikliği olduğu zaman böyle oluyor.
Fight.
Müthiş bir sağ sol.
Ayağını biraz daha yukarıya kaldır.
Tabii hocam bazı yani ilk hangi branş yetişirseniz veya çok hangi branşta antrenman yaparsanız bazen onun içgüdüleri yerleşiyor sporculara.
Evet. Kesinlikle.
Ama tabii hangi kural setinde dövüşüyorsanız ona uymak zorundasınız. Gülizar yine içeri girdi, isabetlerini buldu, geri çıktı ondan sonra kontrayı almadan.
Tabii. Hayır, ellerim aşağıda. Yok vallahi yok. Bak sıcak çay.
Gülizar son bir tekme denemesiyle üstüne gitti rakibinin. Bir sol kroşe denedi, olmadı ve ilk roundun sonuna geldik. Evet hocam ilk roundun sonuna geldik. Tamamen Gülizar Kaya'nın üstünlüğüyle geçen bir ilk round. Çok net bir şekilde bunu söylemek mümkün.
Evet.
Ya, hakikaten tecrübe ringe nasıl yansıtılır bence bunu çok net bir şekilde görmüş olduk. İşte ilk rounddan görüntüler ekranlarımızda. Yani hocam hücuma geçtiği zaman, özellikle atağa geçtiği zaman Gülizar e, durması gereken noktalar çok iyi durdu.
Evet.
Hiç kontra şansı bırakmadı rakibine.
Ama yılların tecrübesi var.
Girdi, vurdu, çıktı.
Dedim ya üç yüzün üstünde amatör maçı vardır. Ben belki daha fazladır da ben attım yani. Çok başarılı bir sporcu. Muay Thai'de, Wushu'da, kickbox'ta defalarca dünya derecesi var, Avrupa dereceleri var. Sayısız millilikleri var. Benim de zamanında milli takımda sporcumdu. Tabii bizim <laughs> eski zamanlarda.
O kadar da yaşlı değilsiniz be hocam siz de.
Evet, artık milli takım bayrağını gençlere bıraktık yani.
Evet, ikinci rounda geçeceğiz değerli izleyenler.
Konuşma. Bir şey. Önemli değil, önemli değil.
Dişlikler de tamam.
Fight!
Şehriban Hoca kontrollerini yaptı ve ikinci rounda başlıyoruz. Sevim şimdi biraz daha etkili olmaya çalışıyor. Low kicklerle başlayan kombinasyonlar ikinci roundun başlarında.
Evet. Şimdi o sert gelirse Gülizar da sert gider.
Sol sağ direkler gayet sert geldi.
Evet. Şu vücut ağırlığını kullanması bile yumruğun etkisini çoğaltır.
Kesinlikle öyle hocam. Yani çok basit bir fizik denklemi bu. Hani F eşittir ama e, kuvvet eşittir kütle çarpı ivme.
Kesinlikle.
E, kol aynı hızda geliyor ama daha büyük kütle olarak geldiği zaman daha sert bir yumruk, daha kuvvetli bir yumruk olarak yansıyor.
Evet.
Artı sonuç olarak insanın dayanma gücü de belli bir yere kadar. Yani çene hani bazısının çenesi sağlamdır, bazısı devrilmez ama geliştirebildiğiniz bir kas değil sonuçta.
Kızlarımızın, kadınlarımızın bu e, mücadele sporlarını yapmaları çok iyi. Gerek e, kendilerine özgüveni açısından, gerek kendilerini savunması açısından e, ben tavsiye ediyorum.
Çok iyi bir sol sağ geldi. Hocam kesinlikle öyle. Ee, yani işte e, Murat Çimen de burada konuğumuz, onunla da konuştuk zaten. Özellikle e, kadınlarda bokstaki hem olimpiyat hem dünya şampiyonu seviyesindeki başarılarımızın ardından e, yani spor salonları şu anda mücadele sporu yapmak isteyen e, genç kızlarımız da dolmuş durumda.
Evet. Müthiş bir sağ direk Gülizar'da.
Çok ciddi bir ilgi var.
Evet.
Bu da çok önemli tabii ki. Yani örnek alabilecekleri böyle sporcuların olması, e, onların peşinden gitmeleri.
Onları da işte bu genç kızlarımız da böyle ekranlarda görmeleri küçük e, bayan sporcularımızın da yaş fark etmez gerçi ya, e, kadınlarda. E, yani en yakın bir spor salonuna gidip kayıt olup bence spor yapmaya başlasınlar.
Çok iyi bir sol kroşe bu arada. Çok iyi bir sol kroşe. Sol direk.
Müthiş bir sağ, sol direk. <laughs> Solu sağ gibi artık ne yapıyor? Ayak değiştiriyor. Her türlü oyun kuruyor dövüşteki, görüyorsun işte yani.
Sol direk daha geldi.
Görüyorsun değil mi? Nasıl ne yapıyor? A- ayak oyunlarına bakıyor musun?
Tabii ki hocam yani.
Evet.
Orada bir an ayağı değiştirip soluyla çok iyi geliyor.
Evet, bir anda ayak değiştiriyor, evet. Bak yine değiştirdi. Yani sanki solakmış veya işte görüyorsun. Bu tecrübe.
Sol direk geriden isabetli. Kesinlikle öyle hocam.
Evet.
Hakikaten elli seviye bir boksör gibi bu arada. Yani boksta daha çok görürüz bunu.
Tabii boksta da dereceleri var. Tabii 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 tabii. Müthiş bir sağ direk.
Sağ direk daha geldi.
Ama genç kızımız da çok sağlam. İzmirli kızımız da çok sağlam.
Evet. Sevim Ada da çok sağlam çıktı gerçekten ama üstünlük hala Gülizar Kaya'da.
Evet.
Hakikaten bu arada hocam cinsiyet fark etmeksizin, fark etmeksizin herkesin yani nasıl dövüşülmesi gerektiği konusunda ders alabileceği performans geliyor şu anda Gülizar Kaya'dan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani tam olarak ne yapabileceğini biliyor, nasıl oyunlar kurabileceğini biliyor, hangi noktada hangi oyunu kurması gerektiğini biliyor.
Evet. Her iki ayağını kullanması da örnek bir davranış. Bunu da herkes, sporcularımız, izleyen sporcularımız da, antrenörlerimiz de aslında sporcu çalıştırırken her iki ayak, her iki yumruğu da çalıştırmaları lazım. Herhangi bir sakatlık durumunda, e, herhangi bir e, ne bileyim yani teknik taktik açısından çok iyi olur yani.
Kesinlikle öyle.
İkinci roundun son saniyelerindeyiz. İkinci round da bitti hocam. Gerçekten yani maç nasıl kontrol edilir? Ringe nasıl hakim olunur? Hakikaten derslik performans geliyor Gülizar'dan.
Kesinlikle. Çok rahat bak şimdi yine ama e, şu da büyük bir gerçek ki antrenörüyle çocukluğundan beri kopmadı. Antrenör değiştirmedi. Nas Nasır Kandemir kendini çok iyi geliştirdi bu yıllar içerisinde. Ee, Yılmaz Şeken gibi, diğer birkaç antrenörümüz gibi kendilerini çok iyi geliştirdiler ve başarıları da zaten ringe yansıyor bu şekilde.
Hocam o da önemli tabii ki yani. Özellikle mücadele sporlarında bunu çok fazla görüyoruz. Hani antrenörünüzle bir arada devam etmek yolunuza
Evet.
çok şey katabiliyor sporcuya.
on bir Haziran'da Hüseyin Doğan kardeşimle yine güzel bir organizasyon yapacağız. Ee, muhteşem bir fight card hazırladık. Arkadaşlarımızla beraber. Ee, inşallah çok güzel bir organizasyon olacak. Ee, şimdiden gerçekten hem biletlerimiz tükendi hem masalarımız tükendi.
Fighters.
Her şey on numara gidiyor. Ee,
Vallahi heyecanla bekliyoruz hocam.
Havluyla ayaklarını sil hocam.
evet, inşallah hep beraber orada, orada olacağız. Yine keyifli bir gece geçireceğiz hep beraber.
Havluyla ayaklarını bir silin.
Ee, Allah tekrarını nasip etsin diyorum.
İki hafta sonraya heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Haziran ayında da hani programımızda az ama öz geceler var. Bir Öncü Fight Club'ımız var. Bir de e, yirmi bir Haziran'da da Army of Fighters geliyor.
Evet, Erkan kardeşimizin organizasyonu var. Onlara da başarılar diliyorum.
Hakikaten keyifli geçecek yaz ayları da T V sekiz buçuk ekranlarında bir kez daha hatırlatalım bunu.
Fight.
Ve üçüncü rounda geçelim artık.
Oo.
Yorgunluk biraz daha kendini göstermeye başladı belki ama Gülizar Kaya hiç durmadan devam ediyor şu anda.
Evet, surat seviyesine müthiş bir tekme attı. Yani kolay değil bu. bir yetmiş boyundaki bir kızın suratına.
Üçüncü roundda özellikle.
Evet.
Tabii hocam boylar da uzun. Gülizar bir yetmiş bir, Sevim bir yetmiş iki boyunda.
Bence Gülizar performansının yüzde ellisini ancak sergiliyor. Yapmıyor çünkü. Rakibe göre oynuyor. Çünkü hakimiyet kendisinde.
Ekstra risk almasına gerek var mı? Yok. Maçı çok net üstün götürüyor çünkü.
Evet. Ya niye yorsun kendini?
Hani belli bir bilmeceyi çözmesi gereken taraf
Evet.
Break.
Sevim Ada şu anda. Yani Gülizar'ı çözmesi gereken taraf Sevim.
Bir adım geriye.
Ben ama olacakları da genç kızımıza gündüz sohbet ederken anlattım hocasının yanında. Ee, dedim yani senin yenilsen de yenileceğin rakip Dünya Avrupa şampiyonu. Başarılı bir sporcu.
Ki hocam çok önemli işte bir kez daha o tekmeyi çıkardı Gülizar Kaya.
Evet.
Ee, genç bir sporcu için özellikle yani bu tarz yüksek seviyeler görmüş rakiplerle karşı karşıya gelmek çok önemli.
Üçüncü roundda surat seviyesine tekme atmak kolay değil biliyorsun yani.
Hiç değil hocam.
<laughs>
Asla değil. Ama dediğim gibi yani Sevim için de çok önemli. Genç yaşta bu tecrübeyi elde etmek.
Sevim gelecek vadeden ama bak hiç o kadar darbe aldı hiç bana mısın demedi yani.
Ama Gülizar tabii şu anda biraz daha rahat olan taraf. Yani hocam gerçekten yenilecekseniz böyle bir rakibe yenilin. Çok doğru söylüyorsun.
Stop.
Ben her zaman söylüyorum. Yani rakip seçerek kendinizi kahraman yapamazsınız yani.
Fight.
Ya karneniz belki hani yükseğe gider ama o sizin sporculuk seviyenizi göstermez.
Bugün örnek bir sporcu var dünyada, Bedri Hari. dört yıldır yeniliyor değil mi?
Evet.
Hiç kim bir şey de kaybetti mi? Her çıktı maçta fiyatı iki misli oluyor.
Hayır.
Yani e, action action, olaysa olay. Adam yılmadan ertesi gün antrenmanlara başlıyor. Tatil yok, bir şey yok. Evet.
Son dakikasına doğru geçiyoruz karşılaşmanın bu arada. İkisi de yoruldular. Low kickleri deniyor burada Sevim Ada ama low kick böyle atılır dedi Gülizar Kaya.
Evet.
Stop. Beyaz
Bıraktı bak.
Ve evet.
köşeye git. One, two, three, four.
Şimdi hakem sayacak. Üçüncü roundda bir nakavta gidecek mi Gülizar Kaya? Bunu göreceğiz.
Bana dön. Five, six,
Ya isteseydi.
altıya kadar saydı hakem.
seven, eight, nine.
yedi, sekiz bitiyor karşılaşma. Bitiyor karşılaşma. Gülizar Kaya nakavtla kazanıyor.
Evet değerli spor severler, sporcularımıza plaketlerini takdim etmek üzere Eryaman Hastanesi Müdürümüz Sayın Cihan Özel ve kıymetli eşi Sayın Ceren Özel, Sayın Nafiz Çapın,
Evet. Belki böyle bitmesini istedi aslında. Yani normalde normalde bitirebilirdi. E, maçı yani sonuçlandırabilirdi. E, dedi kariyerim dedi. <laughs> Knockout'la eklensin dedi.
Yani üçüncü roundu kadar gayet iyi performans Gülizar
Sayın Uğur Ünalan ve
Evet.
Kaya'dan ve ardından da
Sayın Sultan Karaman Göl'ü
Evet.
knockout'la karşılaşmayı kazanmayı başarıyor.
ringe davet ediyoruz. Aynı zamanda değerli promotörümüz Sayın Orhan Çavdar da ring lütfen. Her zaman için söylerim, kadınların ne kadar güçlü olduğunu bu akşam sizler de burada izlediniz. Gerçekten <laughs> dünya ve Avrupa şampiyonu Gülizar, ben geri döndüm, ben buradayım dedi. Allah muhafaza, dışarıda karşılaşmak da istemem kendisiyle.
İşte karşılaşmanın sonları da bir kez daha ekranlarımıza yansıdı değerli izleyenler. Şimdi Gülizar Kaya'nın galibiyeti resmileşecek.
Evet değerli spor severler, az önce de söyledim, kadınların ne kadar güçlü olduğunu, fırsat verildiğinde neler yapılabileceğini burada bize ispatladılar. otuz yaşında birçok başarısı var. iki yüze yakın amatör maçtan sonra bu ringe çıktı. Ama karşısında da on dokuz yaşında ona sonuna kadar direnen bir sporcu vardı. Onun için de büyük bir alkış alabilir miyiz? Kaybedeceksem böyle birine kaybedeyim dedi ve gerçekten kabul etti bu maçı. O yüzden tebrik ediyorum seni şahsım adına. Evet değerli spor severler, mücadeleyi R S C ile kazanıyor mavi köşeden Gülizar Kara.
Ve sporcularımıza plaket takdimini sponsorlarımızdan Eryaman Hastanesi'nden Sayın Cihan Özel ve kıymetli eşi Sayın Ceren Özel takdim edecek. Önce Sevim Ada'ya takdim ettiler. Evet ve Sayın Ceren Özel şampiyona takdim ediyor. Gülizar Kara takdim alıyor ödülünü. Sayın Nafiz Çap'ın bir plaket takdimi olacak yine. Ve Sayın Sultan Karaman Göl'ün de bir plaket takdimi olacak. Evet, Sayın Orhan Çavdar takdim edecek. Evet Gülizar, çok kısa neler söyleyeceksin?
Ee, öncelikle yakın zamanda kayınvalidemi kaybettim. Bu maçımı ona armağan ediyorum. Elbet beni bir yerden izliyordur. Ee, sonrasında bana desteklerini esirgemeyen Akdeniz Belediye e, Başkanı'na Mustafa Gültağ'a çok teşekkür ederim. Ve her zaman arkamda olan Nasır Kandemir'e sonsuz teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Teşekkürler Gülizar. Evet. Uğur Ünalan Beyefendi'yi de hemen aramıza alalım. Ve Nafiz Bey'e evet plaketini takdim ediyor Uğur Ünalan. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sporcularımızı da alkışlarla uğurluyoruz ve gecemizin son karşılaşmasına geçeceğiz artık.